Partikül Matematik kanalından herkese selamlar. Ben Melih Hocanız. Evet, L G S tercih rehberlik serimize devam ediyoruz gençler. Bu videoda merkezi tercihlerimizi nasıl yapacağız? Nasıl bir yol izlemeliyiz? Yüzdelik dilimleriniz belli. Ne kadar aşağı inmelisiniz, ne kadar yukarı çıkmalısınız? Bunlardan bu videoda biraz bahsedeceğiz. Bu arada eğer kanala abone değilseniz hem tercih videolarımızı kaçırmamak için hem de dokuzuncu sınıftaki matematik videolarımızı takip edebilmek için abone olmayı unutmayın. Ve tabii ki de videoyu beğenirseniz sevinirim diyorum ve hemen başlıyoruz. Şimdi ilk iş yine malum sitedeyiz. Partikül matematik nokta com'da en son zaten bunun haberini yayınladık. M E B'in merkezi okul tercih robotu nasıl kullanılır? Buraya tıkladığınızda bu siteden direkt bu linke gidebilirsiniz. Bakın tercih robotuna git şeklinde yazıyor. Şimdi tıkladığınızda bakın direkt o sayfaya eriştiniz. Burada ne yapacaksınız? İşte her zamanki gibi giriş kodunuzu yazıyorsunuz, kimlik numaranızı yazıyorsunuz ve doğum tarihinizi yazıp sorgula butonuna bastığınız anda karşınıza bilgileriniz ve il yüzdeliğiniz, genel yüzdeliğiniz çıkıyor. Bilgilerinizi girdiniz, tıkladınız. Ben bir öğrencimin yaptım ve direkt şu şekilde bir sayfaya erişebiliyorsunuz. Buradan sonra artık ne yapacaksınız? Öncelikle bakın tercih listeleme kriterleri var. Yani öncelikle istediğimiz okulu seçeceğiz. Şimdi ben Fen Lisesi istiyorum veya olmazsa da Anadolu Lisesi istiyorum diye düşünelim. O zaman ne yapacağım? Öncelikle ilk kutucuğu işaretliyorum ve ardından da ikinci kutucuğu işaretliyorum. Bakın burada Anadolu Liseleri var. Ardından il seçimi yapacağız. Şimdi il için nereyi seçelim? Aydın olsun mesela. Şöyle gidiyorum ve Aydın'ı seçtim. Şimdi böyle küçük illerde, yani nispeten küçük, İstanbul gibi yoğun nüfusa sahip olmayan yerlerde e, ilçe kısmını seçmenizi çok tavsiye etmem. Çünkü biliyorsunuz her ilçede Anadolu Lisesi ya da Fen Lisesi olmayabiliyor ya da istediğiniz türde okul olmayabilir. Dolayısıyla da karşınıza çok fazla okul çıkmaz. Zaten birazdan yüzdeliğimizi de daraltacağız. Bu yüzden e, böyle nispeten küçük yerlerde, illerde ilçeyi tümü yapın ama İstanbul gibi yerdeyseniz de o zaman e, tabii ki de ilçe seçimi yapabilirsiniz. Çünkü İstanbul'un zaten her ilçesi ortalama bir il düzeyinde olduğu için orada çok fazla, orada işte ilçe seçimi de yapabilirsiniz. İstanbul, belki İzmir gibi yerlerde. Şimdi biz tümünü bıraktık ve ne yapacağız? Esas kısma geliyoruz. Yüzdelik daraltma kısmı. Şimdi burada sevgili gençler size önerim şu. Yani e, herkes soruyor ya mesela hocam en alt nereden başlayalım? Benim yüzdeliğim on, yüzde ona girmiş. En alt nereye düşmeliyim? En yüksek nereye gitmeliyim? Şimdi gençler bunun net bir cevabı aslında yok. Yani herkese bir kere kesin net bir reçete vermek de doğru değil. Mesela ben size yüzde beş ilerleyin, oradan başlayın desem, e şimdi yüzde üçe giren öğrenci yüzde beş ilerleyemeyeceği için böyle net bir şey söyleyemeyiz. O yüzden ben size bu noktada şu şekilde yardımcı olmak istiyorum. Herkes yüzdelik diliminin yüzde ellisi kadar ileriye gitsin, yüzde ellisi kadar da geriye gitsin. Ha bu kesin midir, net midir? Tabii ki de yine burada da net konuşamayız. Zaten bakın tercihler tamamen Olasılıklar üzerine, yani kesin hiçbir şey yok. Yani bu şekilde net bir cevabı vermek gerçekten doğru değil. Elbette ki pratikte bazı net cevaplarımız var. Atıyorum yüzde ona girdim, yüzde ikili okula gidebilir miyim? Pratikte çok mümkün değil elbette. Hani burada size direkt olmaz diyebiliriz. Ama yüzde ona girdim, yüzde dokuz buçukluk okula gidebilir miyim? Mesela bu çok kritik bir soru ve cevabı da net olamaz. Ya da yüzde dokuza kadar hatta net diyemem. Ama işte burada yüzde onluk dilime girdiğinizde bir yüzde elli ileriden başlamanız ve yüzde elli de geriye gitmeniz çok daha mantıklı olacaktır diye düşünüyorum. Bu benim görüşüm. Yine sizler de bunu kendi bölgenize göre, kendi il ve ilçenize göre lütfen değerlendirmelerde bulunun. Yani birebir aynısı olacak diye bir şey yok ama ben genel olarak sizlere yüzde elli ileriye gitmenizi, yüzde elli de geriye gitmenizi tavsiye ediyorum. Örneğimiz yüzde on olsun. Mesela ben Aydın'dayım. Fen ve veya Anadolu istiyorum. Yüzdelik dilimim yüzde on ve şimdi de geldik yüzdeliğe. Şimdi bakın burada bir yüzdelik çubuğu var. Bunu öncelikle hani yüzde ondum ya, yüzde elli ileriye gitmem gerektiği için yüzde onun yarısı kadar, yani yarım kadar ileriye gideceğim. E yüzde onun yarısı ne yapar? yüzde beş. Dolayısıyla bu çubuğu şöyle yüzde beşe kadar sürükleyebilirsiniz. Şöyle isterseniz klavyenizdeki şu oklarla da sağa sola böyle hareket edebilirsiniz. Seçtikten sonra çubuğu. Daha sonra da diğer çubuğu seçelim. Yani üst limitimizi seçelim. Orada da şöyle klavyeyle, tabii zor olacak, bir direkt fareyle biz ilerletelim. Yüzde nereye kadar geleceğiz? Bir yarım kadar üste çıkalım demiştik. Dolayısıyla yüzde on beşe kadar yukarıya çıkıyorum. Şöyle yüzde on beş, yüzde on altı falan da yapabilirsiniz. Çok önemli değil yani. Hatta birazdan kontrolde ederiz. Belki de yüzde on beş nokta bir var. Hani onu da listemize ekleyebiliriz. Ya da dört virgül sekiz var mesela. Hani o okulları da kaçırmak istemeyiz açıkçası. Şimdi bu şekilde kendi yüzdeliklerinizi de daraltıp kendinize bir yol haritası seçebilirsiniz. Tabii dediğim gibi küçük illerde bu biraz daha genişleyebilir. Hani çok çok küçük bir ildesin. Zaten üç beş okul var. O zaman sen yüzde ondaysan yüzde dörde kadar belki düşebilirsin. Ama arka tarafta da atıyorum yüzde on altıya kadar da gitmen gerekebilir. Yani oralardaki oynama durumlarını net bir şekilde kestirmek mümkün değil. Size bunu anlatmaya çalışıyorum açıkçası. Peki yüzdelik dilimlerimizi daralttık ve listele butonuna basıyoruz. Evet, karşımıza gördüğünüz gibi sekiz adet kayıt listelendi. Tüm bilgilerini görebiliyoruz. Mesela beş yetmiş altı ile kapatmış geçen sene. Tamamen olasılıklar ve tahmin üstünden yürüyeceğiz. Yani kesin bir tercih yapma olasılığımız yok. Tamamen tahmin edeceğiz. Geçen seneki öğrenciler ne yapmış, ne düşünmüşler buna bakacağız. İşte bu sene de ortalama aynı olabileceğini düşünerek ilerleyeceğiz. Bu yüzden zaten puanlara bakmıyoruz. Çünkü puanlar sınavın zorluğuna, kolaylığına göre her sene değişebiliyor. Ama yüzdeliklerde çok ciddi oynamalar olmuyor. Nasıl oynamalar olabilir? Bir okulun kontenjanı patlamıştır, iki üç katına çıkmıştır. İşte orada yüzdelik düşebilir gibi düşünebiliriz. Ya da ne bileyim okulda e, çok Absürt bir olay olmuştur vesaire. İnsanlar, öğrenciler, veliler o okula gitmek istemeyebilirler. İşte o okulun yüzdeliği düşebilir. Ya da çok ciddi bir o okul proje okulu olmuştur. Ee, işte ne bileyim çok ciddi başarılara e, imza atmış olabilir. Ve o okulun o zaman eğer bu ilçenizde böyle bir durumu biliyorsanız e, haliyle öğrenciler, veliler o okula gitmek isteyeceklerdir. Dolayısıyla yüzdeliği aşağıya çekilebilir. Yani daha iyi bir yere gidebilir. Bunlar tamamen dediğim gibi tahminsel durumlar ve tamamen de olasılıklar üstünde yürüyeceğiz. Ama genel olarak söylediğim formülü uyguladığınızda açıkta kalma şansınızın çok olmadığını, olmayacağını düşünüyorum. Yani yüzde elli gidip yüzde elli geri gitmek sizi bir okula muhtemelen yerleştirecektir. Ama burada tabii ki de e, tercih dağılımını çok iyi yapmanız lazım. Yani ben hepsini işte yüzde onluk dilimdeyim ya, yüzde beş, yüzde beş, yüzde beş doldurayım. Sadece son tercihimi yüzde on dörtlük bir okul yapayım dediğinizde e, o okulda bir oynama olur. Hop, açıkta kalabilirsin. Yani oraya giremeyebilirsin. Yani homojen bir dağılım yapmak zorundasınız. Bu detayları ilerleyen videolarda konuşacağız. Hatta gerçek tercih videoları da gelecek. Yani birebir sizlerden gelen verilerle tercih yaptığımız videolarda gelecek. Dolayısıyla şimdilik ben size genel bir çatı oluşturmaya çalışıyorum. Genel hatları çizelim. Siz bunun içinde bu şekilde bakabilirsiniz. Şimdi burada dikkatinizi bir şey çekmiştir. En altta Nazilli Anadolu Lisesi'ne baktığınızda yüzdelik yok. E hocam biz bunu ne yapacağız? Bu arada bakın çok güzel yüzdeliklerimiz var. beş yetmiş altı, sekiz yetmiş iki, on bir yetmiş iki, on iki gibi. Bunların hepsini hani Aydın ilinde oturan ya da bu okulları düşünen biri sırayla yazabilir. Zaten dikkat ederseniz yüzdelikler sırayla oluşturulmuş. Ama mesela arada sosyal bilimler liseleri de var. Mecburen fen ve sosyal beraber seçilebiliyor çünkü. Onlara da lütfen dikkat edin. Hepsini de tabii ezbere yazmayın diyorum. Ve onun dışında tabii ne görüyorum? En altta de az önce söylediğim gibi yüzdelik yok. Peki bu ne demek? Şimdi bunun iki durumu olabilir. Ya bu okul yeni açılmıştır. Yani daha önce öğrencisi yoktur ve ilk defa bu sene bina yeni teslim edilmiştir ve eğitim öğretime başlayacaktır. Başlar başlamaz da puanla alan bir okul olarak e, kayıtlara girmiştir. Bu olabilir. Ya da ikinci durum, bu okul vardır. Yani eski köklü bir okuldur. Artık bu sene demişlerdir ki hani Milli Eğitim bu şekilde karar vermiş olabilir. Biz bu okulu sınavlı okul yapalım. Yani puanla alan bir okula dönüştürelim denmiştir. Şimdi o durumda ne olur? Siz gittiğinizde dokuz, tüm o okuldaki dokuzuncu sınıflar o okula puanla girmiş işte sınavlı öğrencilerdir. Yani sınavla giren öğrencilerdir. Ama diğer öğrencilerin tümü yani on, on bir, on ikinci sınıfların hepsi de yerel yerleştirmeyle yerleştirilmiştir o okula önceki senelerde. Böyle bir durum oluşur. Böyle bir heterojen yapı oluşur kısacası. Bu tamamen dediğim gibi sizin vereceğiniz karara bağlı. Peki bu okulun yüzdeliği ne olur? Hiç bilinmez. Yani yüzde bir bile olabilir. yüzde yirmi bir de olabilir. Yani dediğim gibi o okulun Geçmişinin biraz bilinmesi lazım. Yeni açıldıysa o tamamen soru işareti. Ama eskiden vardı da yeni bir okul olduysa da orada işte okulun biraz geçmişini bilmeniz gerekiyor ki o bölgede yaşıyorsanız az çok bunları duymuşsunuzdur. Peki ben bu okulu merak ediyorum. Yeni mi açıldı yoksa eskiden vardı sınavlı mı oldu? Bunu bulmanın yolu çok basit. Hemen Google'da bir araştırma yapıyorsunuz. İlk çıkan okul zaten hani Nazilli Anadolu Lisesi yazdığımızda bu çıkıyor ve hemen şurada bakın ne görüyoruz? Haberlerde proje okuluyuz diye bir haber paylaşılmış. Hemen tıkladığınızda da ne görüyoruz bakın iki bin yirmi yirmi bir eğitim öğretim yılından itibaren sınav puanına göre öğrenci alacak e, okul olmuş. Bu bir örnekti. Bu şekilde sizler de kendinizde yani çıkan sayfanızda bu şekilde araştırmalar yapabilirsiniz. Bu noktada şuna da lütfen dikkat edin. Kontenjan tablolarında kontenjanda bir artış olduysa o okulun yüzdeliğinde çok çok büyük bir oynama olmayabilir. Ama kontenjanlarda artış olmadıysa biraz daha yüzdelikler düşebilir. Çünkü biliyorsunuz giren öğrenci sayısı artmıştı. Bunu da bulmanın yolu biliyorsunuz yine daha önce de söylemiştim. E, L G S tercihi e, butonumuzun altında yine partikül matematik nokta com sitesinde okul kontenjanlarını paylaştık. iki bin yirmi ve iki bin on dokuz yılı şeklinde ikisini oradan kıyaslayabilirsiniz. Arttı mı azaldı mı böylece karar vermiş olursunuz. Görmüş olursunuz yani. Eğer arttıysa bu bir avantajdır. Yüzdelik diliminde hatta yükselme bile olabilir. Atıyorum e, şu an on iki yüzdelik diliminde eğer kontenjan yüz elli değil de iki yüze çıktıysa bu yüzdelik dilimi on üçlere on dörtlere kadar çekilebilir. Hani çok çok büyük bir devasa değişiklik olmayacaktır. Bu videoda size ne anlattım? Bu videoda merkezi tercihleri yaparken dikkat etmeniz gereken hususları anlattım. on tercih yapabiliyoruz. Tür sınırlandırması yok gençler. Bunu çok fazla soruyorsunuz. üç tane fen lisesi, üç tane Anadolu lisesi gibi bir durum tabii ki de söz konusu değil. Tamamen serbestsiniz merkezi tercihte. on tercihi istediğiniz gibi yapın. Ama bu noktada bir ölü tercih durumu var. Onu da bir sonraki videoda anlatacağım detaylı bir şekilde. Bu videoluk benden bu kadar olsun. Bir sonraki videoda görüşünceye dek bu arada sorularınızı lütfen aşağıda yorumlarda paylaşabilirsiniz. Hepsini okuyoruz ve videoların içeriğinde de bunlara elimizden geldiği kadar yer vermeye çalışıyoruz. Bu videoluk benden bu kadar olsun artık. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın ve matematikle kalın. Görüşmek üzere.